Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün karşınızda oldukça önemli ve çarpıtıcı bir güncelleme ile karşınızdayım. Ve bu güncelleme Amerika'da şirket sahibi olanlar ve şirket kurmak isteyen kişileri ilgilendiriyor. Konuya direkt olarak giriş yapmak istiyorum çünkü çok önemli ve çok kritik bir konu. Artık Amerika'da arkadaşlar yeni bir beyanname sistemi geldi ve bu beyannameyi Amerika'daki şirket sahiplerinin herkesin yapması gerekiyor. Üstelik bunu yapmadığınız takdirde günlük beş yüz dolar olacak şekilde ve iki yılda hapis olacak şekilde bir cezayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Peki bu yeni sistem nedir? Yeni sistemin ne olduğuna geçmeden önce önceki sistemi sizlere anlatmak istiyorum. Önceden Amerika'da şirket kurarken pasaport bile istenmiyordu. Sadece isim ve soy isim ile Amerika'da bir şirket kurabiliyordunuz. Ve artık Amerika kara para aklanmasının önüne geçmek için Amerika'da bir şirket kurulduktan sonra bir beyanname yapılmasını istiyor. Ve bu beyanname ile birlikte şirket sahibinin bilgilerini, ismini, soy ismini ve pasaport bilgilerini de artık istiyor. Bu uygulamanın amacı da kara paranın önüne geçmeyi amaçlamaktır. Eğer ki şirketinizi bir Ocak iki bin yirmi dörtten önce kurduysanız bu işlemi yapabilmek için bir seneniz var. bir Ocak iki bin yirmi beş son tarih. bir Ocak iki bin yirmi dörtten şirketi önce kuranlar için geçerli. Ama eğer ki şirketinizi iki bin yirmi dört yılında kurduysanız bu süre sizin için sadece üç ay. üç ay içerisinde şirketiniz kurulduktan sonra bu beyannameyi hemen vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde günlük beş yüz dolar ceza almaya hızlı bir şekilde başlayacaksınız. O yüzden bu beyannameyi arkadaşlar şirketinizi kurduktan hemen sonra yapmanız gerekiyor. Peki bu beyanname için neler gerekiyor? Bu beyannameyi yapabilmeniz için şirketinizin tüm sahiplerinin bilgilerini vermeniz gerekiyor ve şirket sahibinin hepsinin pasaportunun olması gerekiyor. Bu beyannameyi tamamlayabilmek için pasaportun şart olduğunu söyleyebilirim. Peki bunu kimlerin doldurması gerekiyor? Bunu Amerika'da L L C şirket sahibi olanlar veya şirketi daha yeni kuracak olan insanlar bunlardan sorumlu olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki şirketinizi bir kuruluş ile kurduruyorsanız paketinizin içeriğinde FinCen B O I beyannamesinin olduğundan emin olun. Eğer yok ise bunun yapılmasını isteyin. Yaptırdıktan sonra da muhakkak ki bir confirmation evrağı almanızda fayda var ve bunu saklamanızda fayda var. Bunu Amerika'da Hazine Bakanlığı'na dolduruyoruz ve gönderiyoruz. Bu I R S'lik bir işlem değil, Hazine Bakanlığı'nı ilgilendiren bir işlem olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde yine Amerika'da bu beyannameyi yaparken tüm bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurmanız ve tamamlamanız gerekiyor. Eğer ki bir bilgiyi yanlış veya eksik bir şekilde doldurduysanız ve beyannameyi tamamladıysanız geçmişe dönük beyannamenizi yine düzeltme şansınız var. Bunu da unutmamanız gerekiyor.
E, oldukça basit bir işlem ama bunun bilinmesi gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını ve bunu yapacağınızdan haberinizin olması gerekiyor. Özellikle Amerika'da yeni şirket kuracak olan insanlar için süre çok kısıtlı arkadaşlar. Sadece doksan günlük bir size süre tanımlıyorlar. O yüzden pasaportunuz yoksa Amerika'da şirket kuracakken ilk önce pasaportunuzu çıkartın. Çünkü FinCen için süre çok kısıtlı. Hani o sırada pasaportunuz gelmeyebilir veya başka bir aksilikler oluşabilir. O yüzden Amerika'da şirket kurmadan önce muhakkak ki pasaportunuzun da olduğuna emin olmalısınız ki aksi takdirde problemler yaşamayın. Bunu online bir şekilde bu beyannameyi yapabiliyorsunuz. Fiziksel bir şekilde bir kağıt doldurmanıza veya bir posta göndermenize gerek yoktur. Bu konuyu kendi başınıza da yapabilirsiniz. Mali müşavirden de destek alabilirsiniz veya bu konudan destek almak isterseniz yine bizlere de ulaşabilirsiniz. Umarım bu güncelleme herkes için faydalı olur ve herkes umarım ki süresi dolmadan bu beyannameyi tamamlayabilir. Bunun gibi daha fazla ücretsiz ve faydalı içeriklerin gelmesini istiyorsan lütfen kanalımıza abone ol ve bize destek ol. Aynı zamanda videoyu da beğendiysen beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.